Değerli arkadaşlar, hocamı dinledik. Tabii Ashab-ı Kehf dediğimizde dünyada otuz dört ülkede Ashab-ı Kehf'in makamı, mağarası olduğu iddia edilen mekanlar var. Biz neresi yüzde yüz Ashab-ı Kehf'indir diye biz onu söyleyemeyiz. Ama az önce hocamın izah ettiği gibi Kur'an-ı Kerim'de geçen ayetlerin tefsirinde, anlatılan hikayede hocalarımın iddiası şu: Kur'an-ı Kerim'de geçen Ashab-ı Kehf mağarasını en uygun dünyadaki mekan şu anda Lice'de bulunduğumuz Ashab-ı Kehf mağarası olduğunu hocalarım söylüyor. Biz de onların onlardan dinliyoruz, onlardan öğreniyoruz. Bizim niyetimiz, amacımız şu değil. Dünyadaki diğer Ashab-ı Kehf makamları değil sadece burasıdır diye bir iddiamız yok. Ama nihayetinde elimizde ayet-i kerimeler var. Ayet-i kerimeler üzerinden yapılan müfessirlerin değerlendirmeleri var. Ona en uygun mekanın, makamın, mağaranın burası olduğunu, Lice'deki Ashab-ı Kehf mağarasının olduğunu söylüyor hocalarımız. Biz de bugün yerinde ziyaret edip burada yapılacak işleri, çünkü burası çok da ziyaretçi alan bir bölge. İnşallah arkadaşlar, geçmişte hocam belki onu ifade etmeyi şey yaptı. Bu bölge halkı yirmi sekiz Mayıs'ı uyanış günü olarak da her sene kendiliğinden halkın kendi arasında kutladığı bir etkinliği var bu bölge halkının kutladığı. İnşallah bu sene yine özüne uygun, bölge kültürüne uygun, bölge halkının geçmişte nasıl kutladıysa, nasıl icra ettiyse aynı şekilde yirmi sekiz Mayıs'ta bu bölgede yine Ashab-ı Kehf'in uyanışıyla ilgili bir etkinlik olacak. Bizim amacımız şu arkadaşlar, maalesef kırk senedir bu bölgenin kültürünü, tarihini, inancını ne yaşayabildik, ne yaşatabildik, ne değerlerine sahip çıkabildik. Allah'a hamdolsun şu anda bölgemizde huzur ortamımız, güvenlik ortamımız mükemmel. Şimdi artık bölgenin kültürüne, bölgenin tarihine, bölgenin örfüne, bölgenin geleneklerine ve bölgenin inancına saygı duyacak, onları yeniden hayata geçirecek, yeniden canlandıracak faaliyetlere inşallah önümüzdeki dönem devam edeceğiz. Mayıs ayının yirmi sekizinde geçmişte Liceliler çevre köyleri nasıl kutluyorsa, kendi aralarında birbirlerini ikram ederek, O günü uyanış günü olarak yedi uyurların uyanış günü olarak nasıl kutluyorlarsa vatandaşımız da Kaymakam Bey bir çalışma yapacak. Onlar arasından bir komite oluşturacak. Vatandaşlarımızın ortaya koymuş oldukları iradesine uygun bir etkinlik inşallah yirmi sekiz Mayıs'ta burada yapacağız. Herkesi yeniden Lice'nin inancına, Lice'nin tarihine, Lice'nin kültürüne, Lice'nin örfüne dönüş günü olmasını da o gün temenni ediyoruz ve herkesi de davet ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.